Türkiye yolculuğum İstanbul Bağcılar'dan çıktık. Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'den almış olduğum bayrağı Şehitler Diyarı Çanakkale'ye getirmek için bugün 9. gün. Türklerin ilk ayak basmış olduğu Gelibolu Bolayır Köyü'ne kadar ulaşabildik. Burada Bolayır Köyü'nde Bolayır muhtarımız ve Gelibolu Kastamonular Dernek Başkanımız ve ekibi yönetimi kutladılar. Buradan tüm şehitlerimizin, Gazi Süleyman Paşa'mızın, Namık Kemal yazarımızın, vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bugün ölüm yıl dönümü. Onun da mekanı cennet olsun. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır diyen şairimizin. Allah tüm şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Bundan 108 yıl önce Türkiye'nin dört bir yanından, Kastamonu'dan, Sivas'tan, Tokat'tan, Balıkesir'den, Sakarya'dan, Türkiye'nin dört bir yanından geldiler.